Bir tane arkadaşlık sitesindeyim, takılıyorum. Bir tane kızla eşleştik. Ulan kız çok güzel ve benim yıllar önce Ankara'da aşık olduğum kıza çok benziyor. Bu da böyle siyah saçlı, uzun. Bu o kadar uzun değil ama 1.75 yine fena değil. Bizim genel kadın ortalamamızın üzerinde zaten boy olarak baktığında. Abi yüz hatları, vücudu, her şeyi çok benziyor. Ben buna bir vuruldum. Sohbet ediyoruz. Güzel bir sohbeti var. Kaliteli bir sohbeti var gibi. Çok kaliteli değil de iyi bir sohbeti var. Çok kafa hatun. Ya konuşuyorum bayağı böyle çağdaş, medeni. Hatta böyle bazı sınırları da yani beni bile aşıyor ya. Ben bir toskik maskülen olarak beni bile aşıyor. Bu arada ikinci sezona hoş geldiniz. Yıllar sonra ikinci sezondan devam ediyoruz. Anlatacak çok şey var ama bu çok yeni yaşandığı için bundan başlamak istedim. Abi muhabbet çok güzel, nezih gidiyordu. Ama hayatta şöyle bir şey var. Benim çok yakın bir arkadaşım var. Onunla da ortak bir noktamız bu. Ulan keşke bazı şeyleri bu kadar iyi bilmeseydik. Keşke bazı kötü şeyleri bu kadar tadında, yerinde, hatta fazlasıyla yaşamasaydık. Neden? Çünkü insan bir noktadan sonra saf duygularını kaybediyor ve gerçekler ya da olabilecek gerçekler, ihtimaller sizin birebir diyaloglarınızı, karşınızdaki insanlarla olan diyaloglarınızın önüne geçebiliyor. Ve maalesef önüne geçtiği zaman da çok yüksek ihtimalle siz haklı çıkıyorsunuz. Yani normalde şöyle bir şey olabilir. Abi bir kızla konuşuyorum. Şurada çalışıyor işte, sekretermiş. Melek gibi kız. Muhabbeti çok iyi. Yani diyalog ettikçe böyle kendimi çok özgür, çok rahat hissediyorum. Kız çok alımlı, çok güzel ve bunu çok güzel gizliyor, çok güzel saklıyor filan. Yani tam böyle evlenecek birisi diye düşünebilirsin. Ya ben eski ben mesela bundan 15 sene önceki ben böyle düşünürüm. Benim böyle yaptığım şeyler oldu yani. Böyle arıyorum, çok yakın bir arkadaşım var. Kanka diyorum bir kızla tanıştım. Öyle güzel, böyle güzel. Allah'ım ne kadar temiz, evleneceğim kızı buldum dedim ya. Ya hayran oldum kıza filan. Sonra neler yaşadım. Ya onu anlatacağım da yani yaşadıklarımı sansürsüz nasıl YouTube'da anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden onu hala anlatmadım. Bir ara anlatmam lazım. Neyse. Bundan mütevellit ya bazen yaşadığımız bazı şeyleri keşke hani bu kadar ağır denlisini yaşamasaydık da saf duygularımızı kaybetmeseydik. Biz de salak gibi aşık olsaydık, salak gibi inansaydık her şeye de mutlu mutlu yaşasaydık. Hani bizim insanlar yüzümüze gülseydi ve biz bundan çok böyle mutlu olsaydık. Arkamızdan 1000 tane oyun yapsalardı, aldatsalardı bizi falan hiç fark etmeseydik ya, mutlu mutlu sığır gibi yaşamaya devam edebilseydik keşke. Arkadaşlar siz böyle insanlardan biriyseniz yani çok şanslısınız. Çünkü gerçeği gördüğünüz zaman yalnızlık katsayınız artıyor. Çünkü şunu düşünüyorsun. Ulan ben bununla birlikte olacağım ama bu yani bariz belli. Bunun şöyle şöyle özellikleri var. Bunun böyle böyle özellikleri var.
Ve benim içimden geçer bu özellikler ya da hani bu özelliklerinden dolayı ben bununla sevgili olamam neyse. Kız dedi işte ben şurada çalışıyorum, sekreterim bilmem ne, bir hastanede çalışıyormuş. Şimdi muhabbet mükemmel nezih gidiyordu. İşte normalde ne yaparsın? Böyle hani işte telefonlar alınmış bilmem ne, hadi gel bir şeyler içelim, bir şeyler yapalım falan böyle ya da başka şeyler yaparsın. Ben şey dedim, bak dedim şimdi seninle konuşuyoruz, açık açık bana söyle dedim. Kaç tane doktorla yattın dedim. Abi yani bu ne alaka diyebilirsiniz. Ne yani kel alaka falan diyebilirsiniz. Ama ben şunu biliyorum. Bazı insanlar, bazı meslek grubundaki insanlar, bu sekreter olarak söylemiyorum, kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Bazı meslek grubundaki insanlar bazı şeyleri çok sınırsızca yaşayabiliyor. Ben de bu arkadaşla olan diyaloğumdan dolayı böyle bir soru sorma gereği hissettim. Çok tatlı da bir diyalogumuz vardı. Hiç böyle bir muhabbet yapmıyorduk, konuşmuyorduk. Ya salak dedi, niye öyle diyorsun filan dedi. Ya dedim, ya hadi hadi dedim, biz de boş değiliz. Anlat bakalım neler yaptın. Ya işte bir tane başhekimle biraz yakınlaştım. Bir tane şeyle işte acil boştu bilmem ne, orada bir şeyler yaptım. Normalde ne yaparsın? Kıza aşık olacağın kadar güzel bir kız. Muhabbeti inanılmaz ki kaliteli, inanılmaz kafa. Hiç yani bunu sormak aklına gelmez çünkü bunları yaşamamışsın. Sonra gidersin sen sevgili olursun bu kızla güzel bir şey, atıyorum 4 ay, 5 ay, bir yıl bir zaman geçirirsin. Sonra bir yıl zaman geçirirken o orada işte başhekimlerle, doktorlarla bilmem nelerle böyle bin bir tane şey yapar. Aşkım ben nöbetteyim. Aşkım işte nöbet bitti, çok yorgunum, bugün evde uyuyacağım. Ama kiminle uyuyacaksın? Nasıl uyuyacaksın? Nöbette niye bu kadar yorgun? Bu arada arkadaşlar ben şunu biliyorum, Türkiye'deki tüm doktorlar, hemşireler hepsi namusuyla çalışır. Benim onlara lafım yok. Sadece ben bazı başka ülkelerde gördüğüm başka şeylerden bahsediyorum. Yani bizim ülkemizde hiçbir alakası olan şeyler değil. Burada lütfen yanlış anlaşılmaya girmeyelim. Neyse, bu arkadaş da işte böyle o muhabbete girdim ve her şey ortaya çıktı. Anlatıyordu, anlatıyor, anlatıyordu, anlatıyor. Okey dedim. Ben bununla neler neler yapacağım filan. Abi sohbetimiz aktı gitti. Kız neler söylüyor. Yok işte biz kampa gittik arkadaşımla. Erkek arkadaşımla. Kampta işte şunları yaptık, bunları yaptık. Yapabilirsin, çok normal. İşte başka bir erkek arkadaşımla ben bungalova gitmek istiyordum. O da şeyde, jacuzzi'de şunları yapmak istiyordum. Okey yapabilirsin ya, bu bir sevgilinin zaten yani bir sevgililik müessesesinde olabilecek şeyler. Ama şunu yapmazsın. Yanında tripod getirip telefonunu çıkarıp aşkım bir saniye deyip <laughs> telefonu koyup her şeyi çekmezsin abi. Ya velev ki çektin abi. Hani velev ki ya bak hani yapacağım bir iş değil de velev ki yaptım ve çocuk da şaşırmadı ve okey oldu buna. Tamam hani çocuk da buna okey oldu ki bence bunların hepsi manyaklık abi. Abi bunu bir şekilde bir yerde artık telefonundan silersin yani, hani anladın mı?
Ya velev ki silmedin. Güvenli klasörde sakladın, şurada sakladın, burada sakladın. 12 dakika konuştun adama anlamsız yere bu videoları atmazsın lan. Oğlum bana niye elin adamıyla videolarını atıyorsun? Şöyle bir bak biz bunları yaptık inanmazsın, al sana video. Biz burada bunu yaptık inanmazsın, al bunu. Bebeğim dedim ben inanıyorum sana ya, bana başkalarının başka yerleri gösterme lütfen. <laughs> Ben sana inanıyorum. Benim senin başka yerle yaptığın şeylerle hiç işim yok. Bizim seninle yapacağımız şeyler önemli falan. Ulan şimdi insanlarla böyle konuşa konuşa şunu da anlıyorsun. Bazı insanların seninle olan diyaloğunda eğer sınır yoksa onlar da işte hiperaktivite bozukluğu olabiliyor, kişilik bozukluklarından bir tanesi olabiliyor, bir şey olabiliyor. Bu arkadaşta da bir şey varmış yani. Çünkü çok rahat. İnanılmaz hızlı güveniyor falan. Kızla konuşurken kız şey dedi. Ya işte annem de bana çok üzülüyor. Niye üzülüyor dedim. Ya çünkü ben çok kolay inanıyorum karşımdakine. Ve bu yüzden hani eğer hayatındaki tüm kararları sen alacaksan kızım, yarın bir gün yanında ben olmayacaksam senin işin çok zor diye böyle bir diyaloğa geçmiş. Peki ne yaptın ki ya şimdiye kadar, bu nasıl böyle kandın? Ya işte Toskik diyor, ben 20 yaşındaydım, bir adam geldi bana çok güzel iltifat etti. Yaşı da büyüktü benden bayağı. Sonra biz onunla sevgili olduk. Sonra 6 ay içerisinde evlendik. Ben gittim kocaya kaçtım bilmem ne. Sonra tabii şiddetli geçimsizlik oldu. Sonra işte başka şeyler oldu falan böyle. Birbirimize saygı duymamaya başladık. Daha sonra olay böyle abuk subuk yerlere bakan swingers'lara falan böyle gitmeye başlamış. Sonra boşanmışlar. Bir sene falan böyle karı koca olmuşlar. Birinci sene sonunda ayrılmışlar falan. Ya abuk subuk sapkın sınırsız şeylerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ya da bilmiyorum senin için normal şeyler olabilir ama benim için çok abuk subuk sapkın ve sınırsız muhabbetler bunlar. Kız bana bunları anlatıyor. Ya biz bunu aynı şehirde değildik. O yüzden hiç görüşmedik. Ya aynı şehirde olsak görüşür müyüm? Görüşeceğimi pek <laughs> düşünmüyorum. Ya benim için şu oldu böyle bir merak kapısı, benim için bir gizemlerin olduğu bir insan. Yani konuştukça farklı birisini keşfediyorum. Değişik bir şey keşfediyorum. Yani çok ilginç, aklıma gelmeyecek şeylerden bahsediyor falan böyle. İşte bir gün bana dedi ki ya Toskik dedi hani seninle olan diyalogumuz bana çok şey kattı şimdiye kadar. Şöyle bir insansın, böyle bir insansın ama ben hayatımın aşkını buldum ve o da bana çok aşık. Ve bu bahsettiği şey bir günde yaşandı. <laughs> Bir günde iki taraf birbirine aşık oldu. Neyse olabilir arkadaşlar. Devlerin aşkı ya da yıldırım aşkı falan diyebiliyoruz biz buna. Neyse hani böyle bir diyaloğum varken de seninle bazı şeyleri paylaşmayı sürdüremem. Bunu yapmak istemiyorum dedi. Ben dedim hani çok saygı duyuyorum. Çok şanslısın. Yanındaki çocuk da çok şanslı dedim.
Kendine çok iyi bak dedim. Ya şimdi çocuk buna aşık maşık olabilir. Çünkü güzel kız, boylu poslu kız, işi gücü var, bak çalışmış etmiş, kendi arabasını almış. Çok saygı duyarım. İnanılmaz saygı duyarım yani. Şöyle günümüz dünyasındaki insanlar çalışmayı etmeyi sevmiyor. Kolay yoldan başkası üzerinden para kazanma tutkunu, manyağı, heyecanı içerisinde insanlar. Kolay, her şey kolay olsun. Ben çalışmayayım, yatayım, eşim bana bir şeyler getirsin. Böyle insan çok fazlayken bu kız gitmiş, çalışmış, arabasını almış, güzel bir araba almış, ortama bir şeyler almış. Alabilmiş kardeşim ya. Kız sekreter olarak gidip çalışıp bunu alabilmiş. Bin bir helal olsun ona. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi çocuk buna aşık falan ya. Ben çok merak ediyorum. Bir gün bunlar sevişirken bu kız tripodu çıkaracak. Açacak, koyacak oraya. Kamerayı koyacak. <laughs> Hayatım hadi başla diyecek. Çocuğun tepkiyi çok merak ediyorum ya. Hani acaba heyecanlı bir şey mi? Ben hiç ömrümde kamerayla ilgili bir şey yapmadım arkadaşlar. Acaba heyecanlı bir şey mi ya? Heyecanlı olduğunu varsayalım. Lan çocuğun aşık olduğu durumda aşık olduğu insanın bunu yapması çocukta nasıl bir tepki yaratacak falan. Ve çocuğun şeyden haberi yok. Kızın telefonunda eski sevgilileriyle, eski takıldığı insanlarla bir sürü videosu var. Yani çocuk aşık ama. <laughs> Ve çocuk zamanında, kız zamanında neler yapmış eşiyle. Hiçbir şekilde haberi yok ve çocuğun büyük ihtimal bunun evli olduğundan da haberi yok. Ya hayırlı işler. Herkese hayırlı işler. İlginç bir deneyim oldu arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim bunu. Siz de tabii ki birilerini görebilirsiniz, sevebilirsiniz, beğenebilirsiniz ama hayatta maalesef bazı standart kalıplar var ve pek çok insan bu kalıpların içerisinde. O yüzden genel tecrübelere saygı duyun. Genel tecrübeler etrafında bazı şeyleri çok kolay yorumlayabilirsiniz ve onun çıktığını alabilirsiniz, hayatınızda kullanabilirsiniz ve pişmanlıklarınız daha az olur arkadaşlar. Bu farklı. Bu insan öyle değil. Bu insan şöyle bir insan. Hayır kardeşim. Ya olabilir. Yaşa ve gör. Ama aklının ucunda bazı standart soru işaretleri bence olsun. Her şeye balıklama atlamayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İkinci sezonda hepimize hayırlı uğurlu olsun.